Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün balıklarımın hastalandığını fark ettim. Ondan dolayı da arkadaşlar akvaryumda ışığı kapattım. Işığı kapatmamın nedeni hastalığın beyaz benek olduğundan dolayı. Arkadaşlar beyaz benek hastalığı akvaryumun dip çekimini yaparken eklediğim suyun balkonda olup soğuduğundan dolayı akvaryum derecesini aşırı derecede düşürdü. Ondan dolayı balıklarda beyaz benek çıktı. Bildiğiniz üzere arkadaşlar beyaz benek tedavisi uyguluyorum balıklara. Bu tedavide arkadaşlar işin açıkçası balıklara e, karanlık ve ayrıyetten e, balıklara kaya tuzu verdim. Bu kaya tuzunu bir tatlı kaşığı bir içme bardak suyuna koydum ve normal içme suyuyla karıştırıp su, suyun içinde balıklara verdim. Balıkların üstüne gelmeyecek şekilde akvaryumun dört bir yanından yavaş yavaş döktüm. Ayrıyetten de parazitlerim balıkların üstünden e, kumun üstüne düşüp tekrardan bir dip çekimi yapacağım. Parazitleri toplamak için. Beyaz benek çok önemli olmayan bir hastalık ama bazen bütün balıkları bulaşıp öldürüyor ve ışığı seviyor. Isı ondan dolayı kapattım. Bitkiler için bu kötü bir durum ama beyaz benek hastalığına yakalandığımızdan dolayı kapatmak zorunda kaldım. İnşallah en kısa zamanda bu hastalıktan kurtuluruz. Bu hastalık için daha detaylı videolar çekeceğim. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada e, eklemeyi unuttum. Akvaryumun ısısı şu an e, yirmi dokuz derece. Isıyı da yükselttim. Normalde yirmi altı yirmi yedi dereceydi. yirmi dokuz derecede şu an akvaryum ısısı sabitlendi. Bu da beyaz benek hastalığının geçmesini yarayan etkenlerden bir tanesi. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.